Yine firma müdürümüz İsa Yurtseven'e de en kalbi sevgi, saygı ve selamlar. En çok da selam kime gitsin? Saffet Akbaşlı'nın çok değerli, çok kıymetli eşi Türkan Akbaşlı'ya gitsin diyoruz. Ve bütün gönüldaşlarıma Çaycuma'dan Türkiye'ye, Türkiye'den bütün dünyaya selam olsun diyoruz. Ve programımızı Gülesin Hanım'la beraber başlatıyoruz inşallah. Evet, sahne senin Gülesin Hanım.
Hadi bakalım.
Eyvallah.
Evet Yusuf'ciğim.
Suçumuz kadın olmak mı, çile çekip ağlamak mı? Of! Kaderim bozukmuş deyip ömür boyu katlanmak mı? Of! Kadınların günahı ne? Hep dövülüp sövülmek mi? Soruyorum erkeklere, erkeklik kadın dövmek mi? Of! Kadınların günahı ne? Hep dövülüp sövülmek mi? Soruyorum erkeklere, erkeklik kadın dövmek mi? Of! Susmasın kadınlarımız, nerede kadın haklarımız? Oh! Hakkımızı savunacak mecliste yok bakanımız. Oh! Kadınların günahı ne? Hep dövülüp sövülmek mi? Soruyorum erkeklere, erkeklik kadın dövmek mi? Oh! Kadınların günahı ne? Hep dövülüp sövülmek mi? Soruyorum erkeklere, erkeklik kadın dövmek mi? Oh!
Evde kadın, işte kadın, kadın yoksa yoktur tadın of. Cehennem kütüğü olsun kadına dokunan odun of. Kadınların günahı ne, hep dövülüp sövülmek mi? Soruyorum erkeklere, erkeklik kadın dövmek mi? Of. Kadınların günahı ne, hep dövülüp sövülmek mi? Soruyorum erkeklere, erkeklik kadın dövmek mi? Of. Kadın çiçektir sevince, güller açıyor gülünce of. Bir başka güzel oluyor yar kıymetini bilince of. Kadınların günahı ne, hep dövülüp sövülmek mi? Soruyorum erkeklere, erkeklik kadın dövmek mi? Of. Kadınların günahı ne, hep dövülüp sövülmek mi? Soruyorum erkeklere, erkeklik kadın dövmek mi? Of, of, of.
Evet. Ben bu şeyde oynamadım. Niye oynamadım?
Gel, farkındayım.
Şimdi kadını erkeği döverken ben de oynamam.
Ay canımsın ya. Teşekkür ederim.
Aynen de öyle.
Sağ ol.
Aynen.
Farkına vardım ben onu. Orada Ahmet Bey dese de farkına vardım.
Evet. Evet.
İşte.
Kadınları döverken, kadınlara affedersin hakaret ederken gelip de burada oynamak hiç de hoş bir şey değil.
Tamam. Ben oynayamam. Canımsın. Canımsın. Canımsın.
Evet sevgili dostlarımız, biraz sonra VTR'mizi vereceğiz. Yaklaşık 20 dakikanın üzerinde Çaycuma'daki açılışımızı. Evet, gerçekten muhteşem bir açılışımız oldu. Ve de gerçekten o bölgenin insanlarıyla beraber olmak benim için büyük bir şerefti, onurdu.
Hangimiz için?
Değil mi?
Benim için.
Evet. Sen ilk defaydın.
Ben ilk defa gittim Çaycuma'da.
Evet.
Gerçekten dedim ya sana da açılıştan ziyade gerçekten konser gibi oldu. Katılan tüm sanatçı arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Orayı şenlendirdiler, gerçekten renklendirdiler.
Aynen, ben de teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadılar. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet. Halkımız da bırakmadı, yöremizin sanatçıları da bırakmadı. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum.
Evet, gerçekten kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet. Bir tane daha, yok oturtmayacağım seni.
Oturayım mı? Bir tane, <laughs> tamam o zaman.
Bir tane daha gönderelim.
<laughs> Hadi bakalım.
Ondan sonra <laughs>
<laughs> <laughs> Oturtmayacak beni bugün. Anlaşıldı. Ercan Gönültaş beni bugün oturtmayacak. Bakalım.
Oturacağız biraz sonra.
Oturacağız.
VTR'de oturacağız.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Peki. Evet Yusuf'ciğim. Of of.
Of of.
Ne oldu herif?
<laughs>
<laughs> Bu ömrümü feda ettim senin yoluna. Hiç uğraşma, affetmem boşu boşuna. Bu ömrümü feda ettim senin yoluna. Hiç uğraşma, affetmem boşu boşuna. Söyler misin neler ettin? Sana geldim, beni ittin. Çok ağladım, yalvardım, bırakıp gittin. İnanmam artık aşka, inanmam artık asla. Sakın olsun, sakın ha, kapımı çalma. İnanmam artık aşka, inanmam artık asla. Sakın olsun, sakın ha, beni arama. Kurumuş bir çöle döndüm yar senin için. Yapmadığın şey kalmadı bilmem ne için. Kurumuş bir çöle döndüm yar senin için. Yapmadığın şey kalmadı bilmem ne için. Söyler misin neler ettin?
Sana geldim, beni ittin, çok ağladım, yalvardım, bırakıp gittin. İnanmam artık aşka, inanmam artık asla. Sakın olsun, sakın ha, kapımı çalma. İnanmam artık aşka, inanmam artık asla. Sakın olsun, sakın ha, beni arama. İnanmam artık aşka, inanmam artık asla. Sakın olsun, sakın ha, kapımı çalma. İnanmam artık aşka, inanmam artık asla. Sakın olsun, sakın ha, beni arama.
Buradan selam olsun. Söz müzik, ruhu bir kalır. Yüreğine, kalemine sağlık. Güzel insan. Sağ ol, var ol. Çok güzel bir eser.
Nankörler için yazılmış, vefasızlar için yazılmış, liyakatsızlar için yazılmış, özveri ve ahdi vefayı bilmeyenler için yazılmış güzel bir eser.
Evet. Evet. O da ki. Yüreğine sağlık. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ruhi bir kalır'a çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Sağ olsun, var olsun.
Evet. Yüreğine sağlık.
Eyvallah.
Ne yapıyoruz canım benim?
Ve teremizi girelim.
Evet. Nereye gidiyoruz?
Çaycuma'ya gidiyoruz.
Çaycuma'ya gidiyoruz.
Aynen gidelim.
Zonguldak'a gidiyoruz. Hadi gidelim.
Zonguldak'a gidiyoruz. Anamın köyüne gidiyoruz.
Bizim köye gidiyoruz.
Aynen gidiyoruz.
Gitmeyelim mi?
Gidelim.
Gidelim mi?
Hadi bakalım.